Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Sinem, hayatta doğduğum andan itibaren birçok zorlukla mücadele eden bir kızım. Hayatımın başından itibaren kaderimin kömürle yazıldığını ve hayatımın tüm sayfalarının karanlık olduğunu anladım. Beş yaşından büyük olmadığım bir gün annemi kaybettim ve o andan itibaren bu dünyada yalnız kalacağımı ve hiçbir zaman mutluluğu görmeyeceğimi fark ettim. Çocukluğumda başımda bir baba yoktu. Babam sürekli eğlence ve zevkin peşindeydi. Benden büyük bir ablam vardı. O halı dokuma işi yapıyordu ve gözleri o kadar zayıflamıştı ki artık zor görebiliyordu. Biz geçimimizi sağlayacak kadar paramız yoktu ama babam kazandığı her şeyi arkadaşlarıyla harcardı. Bir köyde yaşıyorduk. Bütün çocuklar okula giderdi. Bir tek ben ve ablam gitmezdi. Çok nazik bir kız vardı. Evimize gelir ve bana ders verirdi. Bazen de beni gizlice medreseye götürürdü ama babam bu durumu fark ettiğinde hepimizin hayatını cehenneme çevirirdi. Bu adam sadece bağırıp çağırmayı biliyordu. Hayatımda bana biraz olsun moral veren tek şey ablamın varlığıydı. Ancak o da babam tarafından zengin bir köylüye satıldı ve ablam daha on iki yaşındayken zorla evlendirildi. Bir daha onu görmedim. Ablamın yokluğu beni çok yaraladı. Annemin yokluğuna katlanabilmiştim ama ablamın yokluğu bana çocuk gibi davranan biriyle konuşmamak gibiydi. Ablam gittikten sonra babamın bana yaptığı eziyetler daha da arttı ve artık halı dokuma işini ben yapıyordum. Ama yine de ders çalışmayı bırakmadım. Her ne kadar korkuyla olsa da umut ediyordum ki bir gün hayatımızı değiştirebilirim ve ablamı da o yaşlı adamın elinden kurtarabilirim. Ama işler benim düşündüğüm gibi gitmedi. Bizim evimiz diğer insanların evlerine göre en iyisiydi. Ama ben bütün hayatımı o köyde çürütmek istemiyordum. Köyde birbirini severek evlenen tek çift Hamza ve Zehra'ydı. O köydeki herkesten farklılarmış gibiydiler. Aralarındaki aşka hep imrenirdim ve bazen onlarla konuştuğumda bana da yardım etmelerini isterdim. Hayatımın daha başındaydım ve ne kocalıktan ne de kadınlıktan hiçbir şey bilmiyordum. Artık biraz da yorulmuştum. Murat sürekli şikayet ederdi ve ne yaparsam yapayım her zaman söyleyecek bir şeyi olurdu. Artık işler benim için o kadar zorlaşmıştı ki olduğum yerden kaçıp köydeki hiç kimseyi, ne babamı ne de Murat'ı görmek istemiyordum. Amcam babama çok baktığı için babam Murat'ın bana davranışları hakkında hiçbir şikayette bulunamıyordu ama benim sabrım tükeniyordu.
Bir yanda Murat'ın gereksiz şikayetleri, diğer yanda Murat'ın annesinin bitmek bilmeyen baskıları. Murat'ın annesi de bir kadındı ama bana karşı en ufak bir merhamet ya da acıma hissetmiyordu. Evdeki bütün battaniyeleri, kıyafetleri, tabakları ben yıkıyordum. Daha on altı yaşına yeni girmiştim ama o bir yıl içinde sanki on yıl yaşlanmıştım. Annemin mezarına gittiğimde sadece gözyaşı dökerdim ve Tanrı'ya bir kez daha en azından ablamı geri vermesini dilerdim. Belki ablam yanımda olsaydı işler bu kadar zor geçmezdi. Ama ablam o adamla birlikte başka bir yere gitmişti ve babam da hiç onurlu bir adam değildi. Kızlarına yapılan davranışlar umurunda değildi. Zaten kendisi vakitli, vakitsiz ellerini kızlarının üzerine kaldırdığı için eşimin de babamdan daha iyi olmayacağını anlamıştım. O süre boyunca Murat'la çok da uğraşmamaya çalıştım. Daha önce Murat bana el kaldırmazdı ama artık yanlış bir şey yaptığımda ya da istemeden de olsa bir hata yaptığımda sonrasında iki saat boyunca onun elleri altında can verirdim. Hiç merhameti ve acıması yoktu, beni döverdi. Yüzüm, ellerim ve kollarım şişerdi. O köyde ayak basacak yüzüm kalmazdı. Ama kayınvalidem, Murat beni dövdüğü zaman özellikle köylü kadınları ve kızları eve davet ederdi. Bana iş yaptırırdı ki herkes benim şişmiş ve morarmış yüzümü görsün. Artık işler her gün bir öncekinden daha kötüye gidiyordu. Murat arkadaşlarını eve getirirdi ve benden onlara hizmet etmemi isterdi. Gözleri vücudumun üzerinde kayarken Murat hiç oralı olmadan benden orada kalmamı ve eğlence malzemelerini hazırlamamı isterdi. Bu köydeki erkekler onurdan sadece dayak atmayı biliyorlardı. Başka hiçbir onurları yoktu. Bir gece Murat arkadaşlarını eve davet etmişti. Her zamanki gibi onlara hizmet ediyordum. Murat bir an için odadan çıkmıştı ve arkadaşlarından biri bana yaklaşmak istedi. Ben bağırdım ve Murat geldi. Ama arkadaşına hesap sormak ve ona bir tokat atmak yerine beni odadan dışarı çıkardı. O gece kararımı vermiştim. O evden kaçmak istiyordum. Çünkü bu durumda birkaç aydan fazla dayanamayacağımı biliyordum.
Birkaç parça kıyafet aldım, sadece üzerimde kıyafet olması için ve evden kaçmak için plan yapmıştım. Herkes derin uykudayken ve arkadaşları evden yeni çıkmışken kapı da kilitlenmemişti. Evden çıktım. O gece bütün vücudum stresten titriyordu ama köyden kurtulacağımın heyecanıyla iki bacakla doğmuştum. Ama sanki iki tane de ödünç almış gibiydim. Sadece koşuyordum. Yola ulaştım, bir arabaya bindim ve şehre doğru gittim. Şehir köyden çok uzaklardaydı. Görünüşümden şehre ait olmadığım belliydi ve insanların bakışları üzerimde ağırdı. Yanımdaki altınları bozdurup bir yer kiraladım. Durumum hiç iyi değildi. Bir yandan da dua ediyordum ki beni bulamasınlar. Çünkü bulurlarsa ve varlığımı öğrenirlerse affetmek söz konusu olmazdı ve beni bin bir suçla yargılayıp istedikleri gibi davranırlardı. Köyde büyük bir kargaşa çıkmış olduğuna emindim çünkü sabah olmuştu ve köylülerin hepsi uyanalı bir saat olmuştu. Artık bir işe girmem gerekiyordu. Gazeteciye gidip gazete aldım ve iş ilanlarına baktım. Hala bir telefonum yoktu, bu yüzden pansiyonun telefonuyla aradım. Hala kendimden endişeliydim. Bir ilan gözüme ilişti, bir terzi arıyorlardı. Onlarla iletişime geçtim ve bana verilen adresi yazdım. Adresi bilmiyordum. Bu yüzden pansiyonda çalışan birine sordum. O da bana nasıl gidebileceğimi anlattı ve bana bir taksi çağırdı. Çünkü oradan biraz uzaktı. Tanrı'nın bana yaptığı en büyük lütuf, en azından şimdilik maddi bir sıkıntım olmamasıydı. Terzi dükkanı çok yoğundu. Sanki zengin kadınlar için yapılmış gibiydi. Orada bulunan kişi genç bir beyefendi ve müdürdü. Kendimi tanıttığımda bana yaşımın küçük olduğunu söyledi ama ona nereden geldiğimi anlattım. Halı dokuma işlerini bildiğimi öğrendiğinde benimle çalışmayı kabul etti. Ama bana evli olup olmadığımı sordu. Burada yalan söylemek zorundaydım ama kimlik kartımı istiyordu. Ona kocamın köyde işsiz kaldığını, bu yüzden para kazanmak için şehre geldiğimi söyledim. Müdürümüz çok saygılı bir adamdı ve söylediğim yalan yüzünden vicdan azabı çekmeye başlamıştım. Ama bu ilk işimdi ve başka türlü bana iş vermeyeceklerdi. O işe gerçekten ihtiyacım vardı. Çalışmaya başladım. İlk günden maaşım belirlenmişti ve iyi olan şey şu ki, günlük çalışıyor ve paramı aynı gün alıyordum. Köyden ayrılalı bir ay kadar olmuştu ve artık kendimi iyi hissetmediğimi fark etmeye başladım. Tüm belirtiler hamile bir kadının belirtileriydi ama hamile olduğuma inanmak istemedim.
Bu yüzden bir hamilelik testi aldım ve testin sonucu pozitif çıktı. Hamileydim ve karnımda Murat'ın çocuğunu taşıyordum ama kimsenin bu durumu öğrenmesine izin veremezdim. Çocuğumun iyiliği için bile olsa köye geri dönemezdim. O çocuk için de en iyisi şehirde kalmaktı. Ama Murat beni bulursa ve karnımda çocuk olduğunu öğrenirse ölümüm kaçınılmazdı. Bu yüzden yerimi değiştirdim ve iş yerime daha yakın bir ev tuttum. Müdürüm benden çok memnundu ve oradaki herkes beni severdi. Ben ufak tefek ve güzel bir kızdım ama köylü olduğum için şehirdeki kızlardan farkım vardı. Giydiğim kıyafetler hala düzensizdi ve bazıları giyimime hiç önem vermezdi. Bir gün orada arkadaş olduğum kızlardan biri beni alışverişe götürdü ve bu kadar çalıştıktan sonra artık kendime de güzel bir kıyafet almam gerektiğini söyledi. Belki de hayatımda ilk kez kendim için alışveriş yapıyordum. O köyde hiç alışveriş yapmamıştım. Çünkü çoğu kıyafeti kendimiz diker, elimizdeki kumaşlarla yetinirdik. Ama her mutluluğun köşesinde karnımdaki çocukla ilgili endişelerim vardı. Ne onu tutabilirdim ne de Allah'ın gazabından korktuğum için ondan vazgeçebilirdim. Hem kendim hem de çocuk için endişelenmeye başlamıştım. Bir gün terzihanede çalışırken çok kötü hissettim ve bayıldım. Bayıldığımda acil servis geldi ve hamile olduğumu diğerlerine bildirdi. Müdürüm de hamile olduğumu öğrendi. Kendime geldiğimde müdür bana kocamla ilgili sorular sormaya başladı ama söyleyebilecek hiçbir şeyim yoktu. Gerçekleri söyleseydim işten kovulurdum. Çünkü böyle bir durumda kocamın bir gün çıkıp beni bulmaya geleceğini düşünüyorlardı. Bu yüzden zor durumdayız ve kocam da suçsuz olduğu için çalışmama izin verdiği konusunda onu ikna etmem gerekiyordu. Artık çocuğumun doğmasına az kalmıştı. Müdür sürekli bana geri dönmemi ve doğumumu orada yapmamı teklif ediyordu. Ama ben hep onun bu tekliflerinden kaçınıyordum. Bir gün beni kenara çekip bazı şeyler hakkında konuşmamız gerektiğini söylediğinde kafamda her şey allak bullak olmuştu. Müdürün etrafımdaki diğer erkeklere benzemediğini kendime sürekli hatırlatıyordum. Ama onunla konuşmak zorunda kaldığımda yine de tüm vücudum strese giriyordu.
Murat'ın ağır eliyle yanaklarımı okşadığı ve bana vurduğu anlar aklıma geliyordu. Müdür bana acil servisin hamile olduğumu haber verdiği günden bu yana bazı şeyleri araştırdığını ve gerçekten kocam olup olmadığını merak ettiğini söyledi. Yaptığı araştırmalar sonucunda köyden kaçtığımı öğrenmişti. Her cümlesi beni biraz daha küçültüyor gibiydi. O an başım döndü ve bayılacak gibi oldum. Ağlamaya başladım ve onu beni köye geri göndermemesi için yalvardım. Müdür bu sefer bana her şeyi doğru ve dürüstçe anlatmamı istedi. Ben de kabul ettim ve hayatımın hikayesini ona anlattım. Babamın beni zorla evlendirdiğini ve Murat'ın bana neler yaptığını. Her şeyi anlatırken sanki o günleri yeniden yaşıyordum. Murat'ın bana zorla yaklaştığı o geceleri ve sabaha kadar döktüğüm gözyaşlarını. Müdür söylediklerimi çok mantıklı bir şekilde dinledi. O gün konuşmanın ardından beni işe geri gönderdi. Sanki hiçbir şey söylememişim ve o da hiçbir şey duymamış gibi. Ama sürekli kafamda dönüp duran düşünceler vardı. İşim bitince eve geri döndüm. Müdür bir daha kocamla ilgili hiçbir şey sormadı. Çocuğumun doğmasına birkaç hafta kalmıştı ama çocuğun hala bir babası yoktu. Müdür, beni nikahına alacağını ve kocamdan çeşitli yollarla boşanma işlemlerini halledeceğini söyledi. Ayrıca kocamın yasadışı işlerde yer aldığını bildiğini ekledi. Bu yüzden işimizi rahat halledeceğimizi söyledi. O adamın sözlerine güvendim. Müdür bey bu işi sadece karnımdaki masum bebek için yaptığını söylüyordu. Ben de içtenlikle ona minnettardım. Bu şekilde çocuğum haram doğmayacaktı. Sonunda beklenen gün geldi ve kızım doğdu. İçimden defalarca Allah'a şükrettim ki o köyden, o paslanmış düşüncelerden çıktım. Yoksa kızım çok kolay bir şekilde toprağa gömülürdü. Çünkü onlara göre kızların hiçbir değeri yoktu, soylarını devam ettiren erkek çocuklardı. Artık Muhammed Bey benim kocam olmuştu. Evimi değiştirdi ve beni yanına aldı. Müdür Bey'in bugüne kadar ne karısı ne de çocuğu olmuştu, hatta hiç boşanmamıştı. Onun hayatına giren ilk kadın bendim ve ilk günler çok korkuyordum. Bir gün işten dönerken babamı gördüm, inanamıyordum. O birkaç ay sonra hayatımın Azrail'i gibi olan o adam karşımda belirivermişti. Hemen terzihaneye geri döndüm ve durumu Muhammed Bey ile paylaştım. Babamın şehre geldiğini ve tam da benim adresime ulaştığını söyledim. Muhammed beni sürekli teselli ediyordu ve artık resmi olarak onun karısı olduğum için korkmamam gerektiğini, kimsenin bana dokunamayacağını söylüyordu.
Ama ben onların ne tür insanlar olduğunu biliyordum. Muhammed, babamın beni görmesine izin vermeden ona yüklü bir miktar para teklif etti ve babam hemen kabul etti. Babam bugüne kadar iki kızını da paraya satmıştı. Muhammed, babamı kendi yoluna göndermeyi başardıktan sonra tek dileğim ablamı bir kez daha görmek ve onun durumunu öğrenmekti. Bu isteğimi Muhammed ile paylaştım. Muhammed, çocuğumuz biraz büyüyene kadar beklememi istedi. Ardından birlikte ablamın peşine düşecektik. Kızım neredeyse bir yaşındaydı ve adını Necla koymuştum. Sonunda o beklenen gün geldi. Ben, Necla ve kocam ablamı aramaya gittik. Köydeki tanıdıklar ablamın köye yakın bir şehre taşındığını söylüyordu. Biz de o şehre gittik ve onların oldukça tanınmış bir isim olduğunu öğrendik. Sorduğumuzda hemen adreslerini aldık. Ablamı gördüğümde sanki kırk yaşında bir kadındı. Üç çocuğu vardı. Onu görür görmez kollarıma aldım ve sadece ağladım. Kendi adıma üzülüyordum. Çünkü ablamı kurtaramamıştım. Ama ablam beni görünce sadece mutluluk duydu, cesaretimi takdir etti. Belki aramızda Muhammed Bey ile henüz duygusal bir şey yoktu. Ama en azından o kuyudan çıkmıştım. Ama şimdi ablamın peşine düşmüştüm. Ablamın kocası kısa bir süre önce ölmüştü. Bu yüzden ona çocuklarını alıp bizimle şehre gelmesini söyledim. İlk başta babamdan korktu ama Muhammed ona babama öyle yüklü bir para verdiğini söyledi ki artık çocuklarını bile düşünmeyeceğini belirtti. Sonunda en büyük dileğime kavuştum ve ablamı da yanıma alarak şehre getirdim. Hayatımın başından beri istediğim şey buydu. Ablamın yüzünde annemin izlerini görüyordum ve ablamla birlikte şehre döndük ve evimizin yakınında bir ev tuttuk. Ailemizi bir araya getirdikçe aramızda doğal olarak bir kalp bağı oluşmaya başlamıştı. Artık bir buçuk yıldır birlikteydik ve bir şekilde ben de ona bağlanmıştım. O da bana aşkla ilgili şeyler söylemeye başlamıştı ve bu sözler hoşuma gitmiyordu. Muhammed sanki hayatımın meleği olmuştu. Kaçtıktan sonra başıma ne gelecek hiçbir fikrim yoktu. Sonuçta şehir hakkında hiçbir şey bilmeyen bir genç kız ve onu avlamak için bekleyen kurtlar. Ama şansım yaver gitti ve Allah bana Muhammed'in suretinde bir kurtuluş yolu gösterdi. Muhammed, Necla ile kendi çocuğuymuş gibi ilgileniyordu.
Birkaç yıl sonra Muhammed ile başka bir çocuk yapmaya karar verdik. Ablam da Muhammed'in akrabalarından biriyle evlendi. Çocukluğumuz ne kadar zor geçmiş olsa da Allah'ın lütfuyla o girdaptan kurtulmayı başardık. Bazen kaçmamış ve o evde kalsaydım kaderimin ne olacağını düşünüyordum. En çok sevindiğim şey ablamı ne kadar geç de olsa oradan kurtarabilmem oldu. Bildiğim kadarıyla Murat tekrar evlenmiş ve şimdiye kadar üç karısı olmuş, hatta hala birkaç kadınla birlikteymiş. Babam da bizden aldığı parayla hayatını kurmuş. Şimdi on beş yıl sonra kızlarım büyüdü ve kendime aynada baktığımda sadece kendimi takdir ediyorum. Şunu anladım ki çoğu zaman gereksiz korkularımız kendimize durumu zorlaştırmamıza sebep oluyor.